Haberler nokta com haber merkezinden herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Psikolog Özlem Tokgöz Özsoylar. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar hocam. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman çevremizde de çok görüyoruz. Olumsuz düşüncelerle dolu insanlarla karşılaşıyoruz. Bunu ara ara da kendimizde de görebiliyoruz. Yani olumsuzluğa iten düşüncelerle kendimizi bulabiliyoruz. Bu durumda neler yapmalıyız? Olumsuz düşüncelerden nasıl kurtulabiliriz?
Tabii olumsuz düşünce, aslında düşünceyi olumlu ya da olumsuz ayırmanın hani çok doğru olmadığını söyleyen bir grup da var.
Evet.
Aslında çok da haklılar. Sonuçta düşünce düşüncedir. Evet, olumlu ya da olumsuz olmasına biz nasıl karar veriyoruz? Hayatımızı eğer bir şekilde olumsuz yönde etkiliyorsa, bizde psikolojik ya da fizyolojik olarak herhangi bir sıkıntı yaratıyorsa o zaman buna olumsuz düşünceler diyebiliriz bunlara. E, olumsuz düşünceler bir anlamda önlem almamızı sağladığı için ya da bir şekilde hayatımızda bir şeylerin yolunda gitmediğini bize haber verdiği için aslında değerlidir. Çünkü her düşünceyi analiz etmek gerekiyor.
Evet.
Yani bu düşüncem ne kadar gerçekçi, bu düşüncemin benim hayatıma etkileri neler, acaba bu düşünce bana neyi anlatmaya çalışıyor? Ancak eğer sahip olduğum düşünce biçimi gerçekten de sıkıntı yaratıyorsa, gerçeklikle çok uyuşmuyorsa, ki e, düşünce hataları dediğimiz bir grup ya da bilişsel çarpıtma dediğimiz bir grup düşünce biçimi var ki bunlar gerçekten bizi sıkıntıya sokuyor ve çoğu zaman gerçeği yansıtmıyor. Yani rasyonel, akılcı bir bakış açısıyla değil de e, daha farklı şekilde e, düşündüğümüz yapılar bunlar. Neler? Mesela aşırı genelleştirme dediğimiz bir düşünce biçimi var ki mesela hiçbir şey yolunda gitmiyor. Hayat çok kötü, insanlar çok kötü, herkes e, kötü ya da işte e, hiçbir şeyi doğru yapamıyorum, hiçbir şeyi beceremiyorum gibi böyle hep, hiç, asla gibi genelleştirme ifadelerini kullandığımız e, bir düşünce biçimi bu. Yani sanki şu anda her şey çok kötü, iyi olan hiçbir şey yok. Geçmişte de bu hep böyleydi, gelecekte de hep böyle olacak e, gibi bir düşünce biçimi. Objektif olarak baktığımızda bu aslında gerçekçi bir bakış açısı değil. Yani gerçekliği yansıtmıyor. Çünkü hayatımızda kötü olan şeyler de var, iyi olan şeyler de var. Bunların oranı zaman zaman farklılaşabilir. Bazen kötüler biraz daha çoğunlukta olabilir. Ama bu demek değildir ki hayatta hiç iyi bir şey yok. Fakat biz o an sanki hayatta her şey çok kötüymüş gibi e, ve her zaman da böyle olacakmış gibi düşünüyoruz. İşte bu yaptığımız, en sık yaptığımız düşünce hatalarından bir tanesi aşırı genelleştirme. Ya da bazen falcılık dediğimiz bir düşünce hatasına düşebiliyoruz. Bu ne? Bir şey olmadan, yani hayatımızda daha bir şey olmadan sanki olmuşçasına e, olumsuz sonuçlanmış gibi düşünmek. Yani mesela kesin sınavı geçemeyeceğim.
E, kesin işten atılacağım, kesin beş parasız kalacağım, kesin yalnız öleceğim gibi hayata dair, geleceğe dair olumsuz bir takım çıkarımlarda bulunmak mesela. Bu ve bunun gibi aslında on on beş tane daha böyle düşünce hataları var. E işte bunlar olduğunda, bunları fark ettiğimizde bir şekilde bu düşünce biçimini derhal analiz etmemiz gerekiyor. Yani ben neden bu şekilde düşünüyorum? E, çünkü düşünceler aslında ruhun ağrılarıdır derler. Yani olumsuz düşünceler aslında ya da duygular ruhun ağrılarıdır deriz. Ne demek bu? Ağrı vücutta ne işe yarar? Ağrı vücutta bir şeylerin yolunda gitmediğine dair sinyal vermek için vardır. Yani diyelim ki böbreğim ağrıdığında e, buradan anlarım ki ben, aa, demek ki böbrekte bir sıkıntı var ya da vücutta bir sıkıntı var. O halde benim bunları bastırmam, yani bu ağrıyı bastırmam var olan sorunu daha da büyüt, büyümesine yol açar. Dolayısıyla benim yapmam gereken şey bu ağrıyı fark etmek ve nedenini analiz etmeye çalışmak, ardından bu ağrıyla baş etmek. Dolayısıyla ilk etapta benim sahip olduğum düşünceler neler? En sık düşünce biçimlerim hangileri? Neden böyle düşünüyorum? Çünkü düşünce iki şeye dair sana haber verir. Bir, ya bakış açında bir sorun var, değiştirmelisin, ya da hayatında yolunda gitmeyen bir şeyler var. Bu içinde bulunduğun koşullar olabilir, birlikte olduğun insanlar olabilir. Bir şekilde senin hayatında yolunda gitmeyen bir şey var. Bunu değiştirmen lazım. Yani aslında olumsuz düşünceler hayatımızda bir şeyleri değiştirmemiz gerektiğine dair bize ipuçları veriyor. Buna karar verirken de tabii objektif bir biçimde bakabiliyor olmam lazım. Yani gerçekten sebep benim bakış açım mı yoksa içinde bulunduğum koşullar mı? Çünkü bazen olumlu düşünmeye çalışmak bize zarar verebilir. Diyelim ki birlikte olduğum insanla ilişkim gerçekten bana zarar veriyor ve o insan bana iyi gelmiyor. Ben olumlu düşünmeye çalışarak o ilişkiyi devam ettirmeye çalıştığımda aslında kendime zarar veriyorum. Dolayısıyla bu anlamda iyi bir analiz gerekiyor.
Hocam şimdi olumsuz düşünceler beraberinde stresi de getiriyor. Stresle nasıl mücadele edebiliriz?
Evet, stresi de getiriyor çünkü düşüncelerimiz duygularımızı, duygularımız davranışlarımızı, fizyolojimizi, her şeyi etkiliyor. Yani sürekli bir etkileşim halindeyiz. Düşüncelerimizle, duygularımızla, davranışlarımızla bunların her biri birbirini etkiliyor. E, stresle baş edebilmek için aslında iki ayaklı inceleyebiliriz mevzuyu. Birinci ayağımız düşünce boyutu, yani zihinsel teknikler. E, zihinsel tekniklerde neler yapılabilir? Zihinsel tekniklerde kendi düşüncelerimizi analiz edebilmek. E, eğer bize uygunsa, bizim içinde bulunduğumuz duruma uygunsa belki olumlu düşünme tekniklerini uygulamak. Aynı zamanda yine zihni sakinleştirebilmek, düşünceleri e, Daha böyle rasyonelize edebilmek için bir takım düşünce düzenleme tekniklerini uygulamak. Ki bunların içerisinde çok sayıda teknik var. Şimdi her birine tek tek girmek istemiyorum ama e, bir araştırmayla bulabilirler e, izleyicilerimiz. Bunun dışında bedensel bir takım teknikleri uygulamak. Tabii zihin ve beden bir bütün. Yani sadece zihinsel teknikler değil de bedensel teknikleri de işin içerisine katarak, bedensel teknikler derken neyi kastediyorum? Mesela nefes egzersizleri. Çünkü stresin vücudumuzda ilk belirtilerinden bir tanesi kalbimizin hızlı çarpmasıdır. Neden kalbimiz hızlı çarpmaya başlar? Çünkü daha fazla kan pompalamak ister ki karşı karşıya bulunduğumuz yaşamsal tehditle e, savaşabilelim ya da ondan kaçabilelim. E, şimdi şöyle düşünebilirsiniz, ya yaşamsal bir tehdit yok hayatımızda, evde oturuyoruz kanepede, neden e, kalbimiz hızlı hızlı çarpmaya başlıyor ya da kaygılanmaya başlıyoruz ya da stres yaşıyoruz? Sosyal bir takım faktörler de yine yaşamsal tehdit olarak algılanıyor vücut tarafından. Yani sizin işinizi kaybetme tehlikeniz ya da hasta ya hasta olur muyum düşünceniz de yine beyninizde sanki karşınızda gerçek, somut bir yaşamsal tehdit varmış gibi algılanıyor. Dolayısıyla o tehditle kaçabilmek ya da o tehditle savaşabilmek için kalp hızınızı arttırıyor. Ee, daha fazla kan pompalayabilmek amacıyla. Şimdi bu kalp hızlandığında ne oluyor? Nefes alışveriş biçimlerimiz maalesef yüzeyselleşmeye başlıyor. Yani derin ve yavaş nefesler alamıyoruz. Hızlı hızlı ve yüzeysel nefesler almaya başlıyoruz. Bu da bir kısır döngü. Yani o ona yol açıyor, o ona yol açıyor. Hızlı hızlı yüzeysel nefes almaya başladığımızda da bu sefer vücudumuzdan beynimize yine tehdit sinyali gidiyor. Ve diyor ki ya yaşamsal tehdit yaratan bir durum var. E, stresle ilgili hormonları salgılamaya devam et e, demeye başladığı için bu sefer nefes bile başlı başına strese girmemize yol açıyor. Nefes egzersizlerini bilmek, uygulamak, yavaş ve derin nefes egzersizlerini her gün düzenli olarak uygulamak mesela çok ciddi anlamda stresle baş etmede size fayda sağlayacaktır.
Evet, e, şimdi stresle beraber e, öfke de geliyor. Yani strese giren bir adam e, bağırıp çağırabilir.
Tabii ki.
Yani bir kadın e, kriz geçirebilir, öfkeleniyor yani. Bu durumda e, öfkeyle mücadele nasıl olmalı?
Şöyle söyleyeyim, bakın strese girdiğimiz an ya da öfkelendiğimiz an beynimizin en ilkel bölümü aktive olur. Beynimizin en ilkel bölümü neresidir? Beynin alt arka tarafıdır. E, bu bölüm aktive olduğunda, ki bu bölüm en temel yaşamsal faaliyetlerden sorumludur. Yani nedir bunlar? İşte yemek, içmek, kalbin çarpması, üremek gibi hayvanlarda da var olan ve en temel, yani vücudumuzu e, ayakta tutabilmek için, canlılığımızı koruyabilmek için gerekli en temel aktiviteler buradan yönetilir. Şimdi burası, yani beynin ilkel bölümü daha hızlı hareket eder.
Evet.
Ve çoğu zaman aslında davranışlarımızın altında bu bölüm vardır. Fakat strese girdiğimizde ya da öfkelendiğimizde ne olur biliyor musunuz?
Bu bölüm aktive olunca mantıktan sorumlu, duygu yönetiminden sorumlu olan şu beynin ön tarafını, yani insan beyin dediğimiz, daha yeni beyin dediğimiz, daha böyle üst düzey bilişsel aktivitelerden sorumlu olan bölümü baskılar. Baskıladığı zaman da mantıksız davranışlar göstermeye başlarız. Yani normalde aslında sizin öfkelenmeyeceğiniz, bağırıp çağırmayacağınız bir şeye ani tepkiler verebilirsiniz. Çevredeki aslında tehdit unsuru olmayan şeylere bir tehditmişçesine yaklaşabilirsiniz. İlkel bölüm, o daha insani bölümü, daha mantıktan sorumlu olan bölümü baskıladığı için. Peki bununla baş etmek için ne yapabiliriz? Yine bununla baş etmek için de mesela öfkelendiğinizde ya da strese girdiğiniz an, bir, bunu fark etmek. Nasıl fark ederim? Kendi bedenimi dinleyerek, kendi bedenimi gözlemleyerek, duygusal farkındalık diyoruz buna. Bu şekilde fark edebilirim. İki, bunu fark ettiğim an en temel nefes egzersizlerini uygulamaya başlayarak, yani nefesimi yavaşlatarak ve derinleştirerek, mesela burnumuzdan dörde kadar sayarak nefes alıp yine burnumuzdan sekize kadar sayarak nefesimizi vererek. Çok basit bir nefes tekniği. dörde sekiz. Bunu yapmaya başladığımda dakikalar içerisinde beynime sakin ol, her şey yolunda sinyali gitmeye başlıyor. Ve bununla beraber o hani aktive olan hayvan beyin yavaş yavaş sakinleşmeye başlıyor. Parasempatik sinir sistemi dediğimiz vücudu sakinleştirmekten sorumlu olan sinir sistemi devreye girmeye başlıyor dakikalar içerisinde. Yani bunun için bunu fark ettiğiniz an, öfkeyi fark ettiğiniz an birkaç dakika boyunca derin nefes egzersizi yapmak en azından o anlık sizi rahatlatır. Ancak bu nefes egzersizini siz günlük bir spor aktivitesi gibi, yani günlük bir egzersiz gibi, mesela her gün on dakika akşamları, akşam eve geldiniz ki zaten evdeyiz gerçi, şöyle yatmadan önce bir on on beş dakika gözlerinizi kapatıp yavaş ve derin nefes egzersizi yaptığınızda ne oluyor biliyor musunuz? Beyninizde o ilkel kısmı kontrol etmekten sorumlu olan, dürtüleri kontrol etmekten sorumlu olan bölgedeki sinirsel bağlantı sayısını arttırıyorsunuz. Siz ne kadar çok bu egzersizi her gün düzenli yaparsanız o kadar çok öfkeye karşı, strese karşı güçlenmiş oluyorsunuz. O yüzden çok çok önemlidir mesela. E, en, en temel, en basit şeyden bahsediyorum. Öfkeyle ya da stresle baş etmede. Nefes egzersizi. İster anlık olarak yapın, anlık olarak yaptığınızda geçici olarak, anlık olarak sizi rahatlatır. Ancak uzun süreli yaptığınızda, yani her gün, her akşam on dakika, on beş dakika şöyle bir gözlerinizi kapatıp yaptığınızda bir ay sonra vücudunuzdaki ve psikolojinizdeki etkileri hissetmeye başlarsınız.
altı ayın sonunda ise gerçekten artık eskiye oranla daha zor kaygılandığınızı, daha zor öfkelendiğinizi, daha zor strese girdiğinizi görürsünüz.
Hocam şimdi bunların e, hepsi bir bütün aslında. Yani e, olumsuz düşünme, stres, öfke ve bunların hepsi üst üste geldiğinde insan <laughs> depresyona da girer yani.
Tabii.
Depresyonsuz bir hayat nasıl mümkün olabilir?
Şöyle, e, aslında depresyonun e, pek çok sebebi var. Yani fizyolojik kökenli olanlar var, e, zihinsel kök, psikolojik kökenli olanlar var ama çoğu zaman aslında depresyonun sebebi bizim sahip olduğumuz düşünme ve algılama biçimidir. Yani e, başımıza gelen olayları bir şekilde yorumlama biçimlerimiz bizim sonrasında depresyona girme olasılığımızı etkiliyor. Eğer ben başıma gelen olayı kalıcı, sürekli, işte e, ve genelleşmiş bir biçimde algılamaya eğilimliysem, yani daha amiyane tabirle daha arabesk bir düşünme biçimine sahipsem, ki biz toplum olarak böyleyiz. Genel olarak baktığımızda toplum olarak daha böyle arabesk, daha böyle dertlenmeyi, kederlenmeyi seven bir düşünme alışkanlığımız var. E, hatta dertlerimizi yarıştırmayı çok severiz birbirimizle. E, bunu bir alışkanlık haline getirdiğimizde, yani sürekli olarak başımıza gelen olayları karamsar bir biçimde yorumlamaya başladığımızda e, çok doğal olarak da bunun sonucu depresyondur, bunun sonucu panik ataktır. O yüzden öncelikli olarak evet bedensel egzersizleri de yapalım ama kendi düşünme alışkanlıklarımıza, kendi başımıza gelen olayları yorumlama biçimlerimize bir bakalım. Yani ben başıma gelen olayları nasıl yorumluyorum? Bunları daha çok geçici ve hani dönemsel olarak mı yorumluyorum? Yoksa bunları daha çok işte hayatımın genelini kaplayan ve bundan sonra da hep böyle olacakmış gibi mi yorumluyorum? Ee, başıma herhangi bir olay geldiğinde bu olay neden benim başıma geldi, neden bütün bunlar beni buluyor gibi daha çok buna mı odaklanıyorum, yoksa acaba ben bu problemi nasıl çözebilirim? Bu durumdan nasıl kurtulabilirim üzerine mi yoğunlaşıyorum? Gibi, gibi, gibi çok sayıda faktör aslında işin içerisinde etkili ama en temelde tabii ki düşünce biçimi, yorumlama biçimi e, burada belirleyici oluyor.
Peki hocam, e, katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. E, herkese sağlıklı, psikolojik olarak da fizyolojik olarak da sağlıklı günler diliyorum.
Evet, bir programın daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki programda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.